Bizi İYİ Parti İl Başkanı Ahmet Uçak ve yönetimi ziyaret etti. Çok teşekkür ediyorum kendilerine. İYİ Parti'nin bugüne kadarki yönetimlerinden biz bu sıcaklığı, bu samimiyeti, bu kadir şinaslığı görmemiştik. Yani yayın grubu olarak görmemiştik. Bunun altını özellikle çizeyim. Toplumu kucaklayıcı bir üslupla hareket etmesi gereken muhalefet medya kuruluşunu dahi ötekileştirerek yaşıyordu hayatını bugüne kadar. İl Başkanı Sayın Ahmet Uçak'a hasreten ziyaretler için çok teşekkür ediyorum. Kendilerine de ifade ettim ziyarette. Seçim çalışmalarına devam etmek istiyorlar şimdi İYİ Parti ya. Yerel seçimlerle alakalı çalışmaları sürdürüyorlar. Buradan kurtulamıyorlar bir türlü ne hikmetse. Bu iddiaları bir an önce bertaraf etmeleri lazım ve partideki dalgalanan suları, yerel seçimler var. O suları durultmaları lazım ki seçimlere odaklansınlar. İYİ Parti kesin ve net bir şekilde ifade etti ki ittifak içerisinde olmayacağız. Sakarya özelinde iki adaylarını açıkladılar. Cumhuriyet Halk Partisi yeni yönetimini henüz yeni tanıttı. Hızlıca sanırım onlar da seçim çalışmalarını ortaya koyacaklar, programlarını açıklayacaklar diye ümit ediyorum. Ben ümit ediyorum ama muhalefet partilerinin Sakarya'da seçim kazanmak gibi bir ümitlerin olduğunu da çok fazla düşünmüyorum.